Merhaba. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın o unutulmaz eseri Saatleri Ayarlama Enstitüsü üzerine keyifli bir sohbete hoş geldiniz. Bu bölümde e, modernleşmenin sancılarını, gelenekle çatışmasını ironiyle harmanlayan bu başyapıta biraz daha yakından bakacağız sizinle.
Evet, romanın merkezinde tabii ki adı gibi tuhaf Saatleri Ayarlama Enstitüsü var. Ama biz asıl e, anlatıcımız Hayri İrdal'ın izinden gideceğiz. Onun dünyasından bakacağız olaylara, karakterlere. Tanpınar'ın zaman, toplum ve evet birey üzerine düşündürdüklerini beraber açmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hemen şu meşhur enstitüyle başlayalım mı? Yani Halit Ayarcı'nın o müthiş girişimiyle kurulan yapı. İşleyişi başlı başına bir olay. Hele o saatleri ileri veya geri olanlardan alınan cezalar. Saat geri kalınca cezanın artması. İleriliğe verilen bu değer yani. Yazar burada galiba bürokrasiyle birlikte o dönemin ilericilik saplantısını da eleştiriyor. Ne dersin?
Kesinlikle, kesinlikle. Halit Ayarcı karakteri e, müthiş bir pragmatizmle, hatta belki biraz da manipülasyonla bu enstitüyü kuruyor. Aslında bu kurum, yani batılılaşmaya çalışan toplumun kafa karışıklığını, eskiyle yeni arasındaki o bocalamayı, hatta ortaya çıkan absürtlükleri çok güzel özetliyor. Cezalardaki indirim mantığı bile acayip, değil mi? Suç tekrarlandıkça, yani insanlar geri kalmaya devam ettikçe ceza azalıyor. Tam bir ticari zeka örneği belki ama ama aynı zamanda toplumun bazı şeylere nasıl alıştığına dair de bir gönderme olabilir. Yazarın toplumsal yapıya bakışı gerçekten çok keskin.
Peki ya anlatıcımız Hayri İrdal, o nasıl bir karakter? Tam bir arada kalmışlık örneği sanki. Geçmişin gölgesinde, bugünün gariplikleri arasında geziniyor. Çoğu zaman olayları sadece izliyor gibi. Bir de babasından kalan o mübarek saat meselesi var tabii. Zamanla, geçmişle kurduğu o nahif bağ gibi hani kendi de diyor ya, Nuri Efendi ile Halit Ayarcı'nın bir muhassalasıyım, yani bir senteziyim diye.
Çok doğru bir nokta. Hayri İrdal, bir yanda o geleneksel saat ustası, sabrın timsali Nuri Efendi'nin temsil ettiği değerler, diğer yanda ise modern dünyanın o girişimci ruhunu, her şeyi projeye çevirme hevesini taşıyan Halit Ayarcı'nın pragmatizmi var. Hayri tam bu ikisinin arasında kalmış. Bu iki kutup romanın ana gerilimini de oluşturuyor zaten. Hayri İrdal, kendi kimliğini ararken dediğiniz gibi zaman zaman başka maskeler takıyor. Nuri Efendi oluyor, Seyit Lütfullah'a öykünüyor belki de. Bu da onun içsel çatışmasını gösteriyor.
Bir de Seyit Lütfullah var tabii. İşin içine o girince her şey daha da bir tuhaflaşıyor.
Define peşinde, gizemli, esrarlı, hayali sevgili Aselban, keramet iddiaları, romanın o gerçeküstü, mistik tarafını o taşıyor sanki. Hayri'nin babasının onun için dediği laf da ilginç, İnsan değil afet.
Seyit Lütfullah, evet. Hani akıl ve mantıkla açıklanamayanın, batıl inançların bir sembolü gibi. Belki de değişen dünyada insanların tutunduğu farklı kaçış yollarını gösteriyor bize. Özellikle Abdüsselam Bey gibi eski düzen insanları üzerindeki etkisi çok manidar, yeni ile eskinin nasıl iç içe geçtiğini, insanların nelere inanabildiğini görüyoruz. Abdüsselam Bey'in konağının dağılışı ve o trajikomik yalnızlığı da e, belki de çöken bir imparatorluğun, bir değerler sisteminin yansıması olarak okunabilir. Hele o meşhur halamın dirilmesi olayı, hem kara mizahın doruk noktası hem de karakterlerin parayla, mirasla kurduğu o çarpık ilişkiyi gözler önüne seriyor. Çok katmanlı gerçekten.
Roman boyunca saat metaforu çok baskın. Sadece zamanı ölçen bir araç değil yani. Toplumsal değişimi, zaman algısındaki oynamaları, modernleşmenin getirdiği kafa karışıklığını da sanki saatler üzerinden anlatıyor yazar. Hele o saatlerin sahiplerinin mizaçlarını yansıttığı fikri, saatler de insanlar gibidir diyor ya Hayri İrdal, insanı düşündürüyor.
Evet, bu fikir romanın temel taşlarından biri. Tanpınar, saatler aracılığıyla sadece zamanı değil, insanı, toplumu da analiz ediyor aslında. Bir yandan da gerçeklikle kurmacanın sınırlarını zorluyor sürekli. Mesela Hayri İrdal'ın tamamen uydurduğu o tarihsel kişilik Ahmet Zamani Efendi ve onun etrafında kurulan koca bir yalan ağı. Hakikat algısının nasıl manipüle edilebileceğini, hatta baştan yaratılabileceğini gösteriyor bu. Hayri'nin anlattıklarının ne kadarı gerçek, ne kadarı onun kendi yorumu veya kaçışı, bu belirsizlik hep var. Şerbetçibaşı Elması hikayesi ve başına gelenler de bu kurmaca gerçek ikileminin trajikomik bir başka örneği.
Gerçekten de Tanpınar'ın bu başyapıtı üzerinden onca yıl geçmesine rağmen sorduğu sorularla, getirdiği eleştirilerle hala çok güncel. Sadece bir dönemin fotoğrafı değil bu roman. Aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine, o kimlik arayışına, zamanın ve değişimin birey üzerindeki etkisine dair zamansız bir yolculuk sunuyor size.
Kesinlikle. Hayri İrdal'ın o maskelerin ardından sürekli sorduğu "ben kimim" sorusu, belki de sizin de bizim de modern yaşamda sık sık kendimize yönelttiğimiz bir soru bu. Kurumların işleyişine, bürokrasinin anlamsızlığına dair eleştirilerse, bugün baktığımızda bile şaşırtıcı derecede tanıdık gelebiliyor, değil mi? Şöyle bir düşününce, acaba farkında olmadan siz de kendi hayatınızda küçük ya da büyük saatleri ayarlama enstitüleri kuruyor olabilir misiniz? Bu da akılda kalması gereken bir soru belki de.
Bir yorum saatinin daha sonuna geldik.
Yeni romanlarda buluşmak dileğiyle.
Hoşça kalın.